100.000 TL peşin.
Ayda 10.000 TL taksitle.
Müstakil tapulu arsa sahibi olmak ister misiniz?
Üstelik tapu hemen teslim.
Toprak yatırımı garanti fırsat, emlak sektörü güvenli bir liman, taşınmaz yatırım kazanmanın anahtarı. Arsa tarla geleceğe yatırım. Toprak bereketi kazanç kapısı. Tarımın kalbi, yatırımın merkezi. Toprak bize ne verir, biz ona ne verirsek. Doğal zenginlik, güvenli gelecek. Toprağa dokunmak, hayata tutunmak. Toprak ruhumun aynası. Arsa al, tarla al, bahçe al. Dolar altın düşer çat pat, paran değerini korur. Sade yatırım değildir, yatırımsa toprak al, keyfine bak.